Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Alemlere rahmet olarak gönderilen Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın bin dört yüz kırk üçüncü yılını idrak ediyoruz. iki bin on dört yılı serlevhasını Diyanet İşleri Başkanlığımız "Din samimiyettir" hadisi şerifini bu sene işlemektedir. Ben de acizane bugüne kadarı samimiyetle sabredenleri, şükredenleri sıralamaya çalıştım. bir. Cennette kendisine ruh verilince samimiyetle elhamdülillah diyen Adem babamız. iki. Allah Celle Celaluhu'nun emriyle deryalarda gemisini yüzdüren Nuh aleyhissalatu vesselam. üç. Ateşe atılırken yardıma gelen Cebrail'e, benim ateşe gittiğimi Rabbim biliyor ya, sen de aradan çekil diyen samimiyetle İbrahim aleyhissalatu vesselam. Allah Celle Celaluhu'nun emri ise ey babacığım, çekinme çal bıçağı diyen samimiyetle İsmail aleyhisselam. Kardeşleri tarafından kuyuya atılınca samimiyetle kuyunun dibine inen Yusuf aleyhisselam. Bir ilhamla çocuğunu Nil nehrine bırakan Musa aleyhisselamın annesi. Allah Celle Celaluhu'nun emriyle inananlarıyla beraber Kızıl Deniz'i bir otobant yapıp geçen Musa aleyhisselam. Allah Celle Celaluhu'nun emriyle samimiyetle Firavun'un sarayında dinini koruyan Asiye annemiz. Allah Celle Celaluhu'nun emriyle samimiyetle babasız İsa aleyhisselamı doğuran Meryem anamız ve gördüğü bir rüya ile samimiyetle Abdülmuttalib'in oğlu Abdullah'a kızı Amine'yi nikahlaması. Abdülmuttalib'in samimiyetle gelini Hazreti Amine'ye hürmet göstermesi.
on iki. Şam'daki rahip Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın iki küreğinin arasındaki mührü görünce ben inanıyorum ki bu geleceğin ahir zaman peygamberi diyerek samimiyetle kabul etmesi. on üç. Hazreti Hatice'nin samimiyetle Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a talip olması. on dört. Hazreti Hatice'nin samimiyetle ilk defa İslam'ı kabul eden Müslüman kadın ve ilk kişi olması. on beş. Miraç dönüşü samimiyetle tasdik eden Ebu Bekir'in sıddık olması. on altı. Hazreti Ali'nin samimiyetle kabul edip ilk Müslüman çocuk olması. on yedi. Hazreti Ali hicret gecesinde samimiyetle Resulullah'ın yatağında yatması. on sekiz. Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın samimiyetle insanlığı Allah Celle Celaluhu'nun dinine davet etmesi. on dokuz. Hüneyn'de dağılan ümmetine, ey ümmetim, vallahi ben Abdülmuttalib'in oğlu Abdullah'ın oğluyum, nereye gidiyorsunuz diye samimiyetle ordusunu geri kendine çağırması. yirmi. Hazreti Ayşe validemize Efendimiz sorulduğunda siz Kur'an okumaz mısınız yoksa, samimiyetle söylerdi ki onun ahlakı Kur'an'dı. yirmi bir. Karani köyünden Medine'ye kadar gelip Resulullah'ı evinde bulamayınca annesine verdiği sözden dolayı samimiyetiyle tekrar geri dönen Veysel Karani. yirmi bir. Osmanlı İmparatorluğu'nun kurucusu Osman Bey'in Edebali'nin dergahında yatacağı gün yatak odasında Kur'an-ı Kerim'i duvarda asılı görünce sabaha kadar ihtiramla, samimiyetle ayakta durması. yirmi üç. Resulullah'ın övgüsüne mazhar olmak için samimiyetle ya Bizans beni alır ya ben Bizans'ı alırım diyen ikinci Mehmet. yirmi dört. Mekke Medine'nin hakimi dediği zaman hatibe müdahale eden, hakimi değil hadimiyim, hizmetçisiyim diyen Yavuz Sultan Selim. yirmi beş. Çanakkale, Filistin, Yemen on üç cephede dört milyon şehit veren ecdadımız samimiyetle bu vatanı bize Bıraktılar. yirmi altı. Samimiyetle tacını tahtını bırakan İbrahim Ethem Hazretleri. Başta Peygamber Efendimiz ve Peygamber-i Zişan Efendilerimizin hepsi olmak üzere söz konusu ettiğimiz bu zevatın cümlesine ve cümlemizin geçmişlerine El Fatiha.